Elhamdülillah, Elhamdülillah, الحمد لله Ağırlık bakımından en büyük sözü söylüyordu. Bütün cihana bedel. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah sözünü söylüyordu. Öyleyse insan imanının nisbetinde bildiği büyük davayı başkalarına anlatmaya çalışacaktır. Allah vardı ve kimse bundan ötürü gam etmiyordu. Allah ehli insanla beraberdir. Onu görüyor gibi ona kul olup ondan dönmeyenlerle beraberdir. Peygamberinizin dert ve davasını dert ve dava etinin. Allah'ın isteği budur. Öğrendiğimiz her şeyi başkalarına anlatmak müminin şiarıdır. Uyuşuk uyuşuk dolaşmak bu da kafirlere has bir sıfattır. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri bizleri yolunda kaim ve daim eylesin. Muhterem Müslümanlar, Allah kendisinden korkan, kendisine karşı saygılı olan, vaz ettiği kanunlardan istifade eden, kendini, çevresini, dünyayı tanıyan, kendisine onu görüyor gibi kullukta bulunan kimselerle beraberdir. Allah kendileriyle beraber olduğu kimseleri müzmehilletmez, perişan etmez, sergerdan etmez. Allah maiyetini aldığı kimseleri aziz eder. Vaktaten dünyevi saadetlerini ellerinden alsa bile maiyetin onlara kazandırdığı paye onları gönülleriyle hoşnut eder huzur içinde kılar. Ve İslami bir hakikattır. Maiyeti ilahiyede bulunan kimseler hiçbir zamanda uzun boylu perişan olmamış, sergerdan olmamışlardır. Ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem eğer Allah'a kulluğunu, Resulullah'a ümmet olduğunu kavramış, maiyeti ilahiyeye girmişse perişan olmayacaktır. Ama bu, mal, bu mevzuda eksiği ve kediği varsa, İslami hayatında bir kısım açıklar bırakmış da, iradesiyle bıraktığı açıklara, eksiklere, kediklere düşecek ve perişan olacaktır. 500 milyon yeryüzünde camileri dolduran İslam alemi, dünya karşısında insanlığın en zelili, en acizi ise şayet, dünyayı anlayamayışı, çevresini bilemeyişi, Allah'ın himayesine giremeyişi, Allah'ın kanunlarından ve hakkın istifade edemeyişindendir. Bir çukurun içine düşmüş çırpınıyor, çırpındıkça batıyor, çıkamıyor. Çünkü çırpındığı kuyunun içinde çırpınırken, Allah, Allah demesi lazım gelirken, Kur'an deyip Kur'an'a dönmesi lazım gelirken, kainatı anlayıp çevresine karşı nikahban olması düşünülürken, o hala Avrupa'da ya Asya diyor, kapitalizm veya komünizm diyor. Allah demiyor, çeşitli düzenleri, çeşitli sistemleri sahayı vücuda getirmek suretiyle bilmeyenleri iddial ediyor. Bu cemaat camiyi doldursa da, bu cemaat cübbe giyip sakal bıraksa da, bu cemaat Kabe'nin etrafında cevap etse de, Allah deyip dönse de yine müzmehil, yine perişan olacak. İman başka şeydir. Şefe çevre alem şubul imana sahip olma tamamen başka şeydir. Ferdin kainat ve şahsını Allah'ın derk ettiği marifet hüzmelerini kavrayarak öylesine Allah'ın büyüklüğüne göre Allah'ı kavraması başka şeydir. İnandım demesi tamamen başka şeydir. İşte bir iki misalle bu eksik ve gedikler ve bu çukurlara düşmenin sebeplerini art edeyim. Bir taraftan Allah inananların maiyetini alıyor, asit ediyor. Bir taraftan maiyeti ilahiyede bulunduğunu iddia eden kimseler dünyanın en delili kimseler. Rusya'dan koptuğu zaman Amerika'ya dayanmazsa öleceğinden endişe eden kimseler. Amerika'dan koptuğu zaman Rusya'ya dayanmazsa mahvu perişan olduğundan endişe eden, tir tir titreyen devletler, milletler, cemaatler, hükümetler, parlamentolar da parlamenterler. Niçin Allah'a inanan kimseler bu kadar zelil? Niye bu kadar ayak ötmektedirler? İşte bunun sırrı anlatılıyor ve ben aslamda tutabildiğim kadarıyla size anlatacağım. Mümin, ihraz ettiği hak davasında o davayı elinde tuttuğu müddetçe hak vesilelerden istimdat eder. Kafir, hak basıl, vesile ayırmadan hakkı da değerlendirir, batılı da değerlendirir. Bu batıl yollarla, batıl vesilelerle hak bildiği, doğru bildiği yolu ayakta tutmaya çalışır. Bu şayet mümin ise yanlış bir yola girmiştir. Bu kötü mukaddimelerle hayat verici neticeyi elde etmek imkansızdır. Küçük bir mantık anlayışına sahip de batıl yolla hak neticeyi silemez, bunu bilecek. Ama çok kafirler de yaşadıkları, içinde yaşadıkları, Allah'ın nimetlerinden istifade ettikleri dünyada, batıl bir noktaya ellerinde tutsalar bile, hak vesilelerle oraya ulaşmış olabilirler. Binaenaleyh, bazen batılın etrafı hak vesilelerle, hak yollarla, hak sepetlerle donatılmış olur. O batıl, hayatiyetini devam ettirir. Bazen de hak bir netice, batıl yollarla, batıl vesilelerle, çepeçevre ihat edildiği için, o batıl hakta ayak altında kalmaya Tekrar edeyim bunu. Mümin mümindir ama mümin elinde tutmak istediği şey batıl vesilelerle çepeçevre sarılmış da o batıl vesileler kafirin elindeki hak vesilelere mağlup olacaktır. Kafir elinde hak vesileleri tutuyorsa kafir mümine talebe çalacaktır. Bir, bunu hatırınıza koyun. İki, her kafirin her sıfatı kafir değildir. Her müminin de her sıfatı mümin değildir. Nice müminler vardır ki camiye gelir fakat kafir sıfatı vardır onda. Ve nice kafirler vardır ki kiliseye bile gitmez mümin sıfatı vardır onda. Kafirdeki mümin sıfatı, mümindeki kafir sıfatına galebe çalar. Böylece kafir mümine galebe çalar. Bu nasıl olur? Mümin sıfatı nedir, kafir sıfatı nedir? Hepsini sayamam ki birkaçını diyeyim. Mümin sıfatı uyanık olmaktır. Mümin sıfatı mümin kardeşlerine karşı mürüvvetli olmaktır. Mümin sıfatı metotlu çalışmayı emreder. Mümin sıfatı mesai tanzimi emreder. Mümin sıfatı yardımlaşmayı emreder. Bunlar mümin sıfatıdır. Müminler arasında yardımlaşma yoksa, banka bu yardımlaşma fikrini yutmuşsa, müminler arasında emniyet ve güven yoksa, müminler arasında metot yoksa, kafir sıfatı var demektir o müminlerde. Kafirde metot varsa, bir de uyanıklık varsa, kerem varsa, civan mertlik varsa, dünyayı anlama varsa, bunlar mümin sıfatıdır. Sana galebe çalacaktır. Çünkü sen kafirin sıfatını hariye olarak almıştın, o da mümin sıfatını hariye olarak almıştır. Akıbet müttefilerindir. Ne zaman cemaat-i İslamiye bir hakkın yüzde yüz Allah'a teveccüh edecektir, mümin sıfatlarıyla arz-ı didar edecektir. Allah'ın rahmetini karşısında arz-ı didar ederek görecektir. Bunu da bir tarafınıza koyun. Allah'ın iki çeşit kanunu vardır. Bu kanunlardan birisi kainatta cereyan eder. Allah'ın bir kitabı, Allah'ın bir çeşit fermanıdır. O fermanda namuslar ve kanunlar cereyan etmektedir. Allah'ın diğer kanun mecmuası, Selam sıfatına dayalı olan Kur'an-ı Mucizü'l-Beyan'dır. Kainatta irade ve kudret sıfatından gelir. Bir kainat kitabı, iki Kur'an kitabı. Bir kainattaki emirler, iki Kur'an'daki emirler. Bu iki kitaba muhalefet etmenin de cezası vardır. Kur'an-ı Kerim'de içki içmeyeceksiniz, yasak içerseniz cezası vardır. Kainatta da bir emir vardır. Allah'ın cari kanunlarını bileceksiniz. Cazibe nedir? Safiha nedir? Madde mahiyeti itibariyle nedir? Madde ne olur? Terkibin keyfiyeti nedir? Tahminin keyfiyeti nedir? Bu da kainatta Allah'ın kudret kalemiyle, iradesiyle yazdığı şeydir. Bunu bilmemenin de cezası vardır. Bilip de amel etmemenin de cezası vardır. Ama ekseriyet itibariyle kainattaki kitaba riayet etmemenin cezası dünyada verilir. Kur'an'a riayet etmemenin cezası ahirette verilir. Binaenaleyh mümin camiye geliyor müminse, kainat kitabını okumuyorsa, ona bir mükafat verilecek de şayet ahirette verilir. Dünyada değil. Tabir kainat kitabını okuyor, Allah'ı tanımıyorsa, ona mükafat verilecektir, dünyaya ait. İmansızlığın cezasını da ahirette görecektir. Bu iki kitabı okumanın, bu iki kitabı anlamanın mükafatı vardır. Bu iki kitabı okumamanın, anlamamanın, amel etmemenin cezası vardır. Kainat kitabının cezası ümumiyetle dünyadadır ki bugün müminler seçiyor, Kur'an'ı okumamanın cezası ekseriyet itibariyle ahirettedir. Şurada şunu da ilave edeyim, haddi zatında Kur'an-ı Kerim anlaşılarak okunsa, kainatın tercümanı olduğu anlaşılacak, kainat da kendi kendine anlaşılmış olacak ama, kitabının dilini bilmeyen cemaat, dediğimiz zaman karşısına iki tane çizgi üst üste koyalım, karşısına 20. asrın Müslümanları yazalım, aynı şey olacak. Kitabının dilini anlamayan, kitabını anlamayan, Allah'ın maksadını anlamayan, en perişan cemaat dedikten sonra eşittir 20. asrın Müslümanlarına rahatlıkla söyleyebiliriz. Bunu da işin bir tarafına koyalım. Bir dördüncü husus da hitamı erdireyim. Allah maiyetini aldığı kimseleri niye yüceltmiyor? o yücelmek istemiyorsa, ben ille de burada kalacağım diyorsa, Allah iradesiyle onu baş başa bırak. Fakat bu asırda Allah Celle Celaluhu, Müslümanları az tokatladı. İçinde yaşadıkları dünyayı bilmediklerinden tokatladı. Çevrelerine karşı vaziyet almayışlarından tokatladı. Kadim, kerim, şerif, kitabı olan Kur'an-ı Kerim'i anlayamayışlarından ötürü tokatladı devirlerini bilecek, ona göre hukuk sistemini sisteme koyacaklar. İktisadi sistemlerini tam sistemleştirecek, devrin ihtiyacına göre konuşturacaklar onu. İçtimai hayatlarını devre göre tanzim edecekler. Ve bütün bunları harfiyen Kur'an-ı Kerim'in emirlerine, ashab-ı kiramın anlayışına, müşehidin izamın kavrayışına göre tanzim edecekler. Devrin bütün ihtiyacına içtimai, ferdi, ailevi cevap verilmiş olacak bunu yapmadıklarından perişan düşürdü. Düşürdü ta ezikliği hissetsinler. Aşağılık duygusuyla çevrelerine karşı baş kaldırsınlar. Bu müesseseleri geliştirsinler. Bu ezikliğin neticesinde yeniden İslam'a saykıl vursunlar. Yeniden parlasınlar. Allah'a maallezine tekav Allah, ma attakav, Allah ittika edenlerle beraberdir. Kitabullah'ı okuyup Allah'tan korkanlarla beraberdir. كائنات تلاوة ان استفادة انها برابر الله اهل الاسلام برابر جنابه حق اهل لكم. الا ان احسن الكلام وابلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام واذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون